Selam herkese. Evet, bugün bitki bakımlarımızı yapacağız. Yani bitkilerimizin yapraklarını Biobellinda ile temizleyeceğiz. Gördüğünüz gibi burada cam ve mobilya temizleyicim var. Bununla beraber temizleyeceğiz yapraklarımızı. Şimdi güzelce Biobellinda'nın bu müthiş beziyle temizleyeceğiz. Bunu güzelce nemlendiriyoruz. Daha sonrasında temizliğimize başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi yapraklarımızı böyle güzelce temizliyoruz. Tozlarından arındırıyoruz. Hiçbir şekilde yapraklarında ne bir sararma, ne bir kararma, hiçbir dökülme yok. Hatta yeni bebişlerimiz bile çıktı. Diğer kimyasal maddelerle eğer bitkilerinizin yapraklarını temizlerseniz hemen sararır ve dökülür. Ama gördüğünüz gibi Biobellinda ile silen yapraklar hiçbir şekilde dökülmüyor, sararmıyor. Hatta yeni bebekleri de var burada, görüyorsunuz. Ve o kadar ekonomik ki gördüğünüz gibi bunun içerisinde sadece bir kapağa yakın Biobellinda'nın ürünü var. Üzerini tamamıyla suyla dolduruyorum. Yani aşağı yukarı 4 ile 6 ay arasında, belki daha fazla kullanabilirsiniz. Biobellinda'nın şöyle bir güzelliği var. Evinizi Biobellinda ürünleriyle temizlediğiniz zaman tozlanma, kirlenme daha geç olur.